Hocam maşallah inci gibi neler yazmışsınız. Hakikaten neler yazmışsınız hocam.
Vallahi burada neler yazmadık ki?
Şuraya baksanıza neler yazıyor.
Evet, burada
Altı kırmızı çizgili olanlar var.
bak mesela, bak yazdım buraya. Bak, allame mesela bak. Çevre genlerden daha önemlidir mesela. Çünkü çevre, toplum, bak, alim akli ve nakli ilimleri hazmedip içtihat yapabilmelidir, yapabilendir. Çevre ve genler, çevre genlerden daha önemlidir. Allame akli ve nakli ilimleri birleştirmen, birleştirendir. Alim hem müçtehit hem de allame olmalıdır. Taftazani, ne diyor? Taftazani muhakkik bir alimdir yazmış, neden yazmışsa. Muhakkik, Taftazani diye bir alim var. Muhakkik ulema araştırmalarını sağlam yapar ve yoluna öyle devam eder muhakkik. O da var tabii, muhakkik de ayrı bir şey yani. İlmi ile amel etmeyene alim denilmez.
Evet.
E, kitap yüklü merkep denir.
Evet.
Bak bu da önemli yani.
Evet.
İlmiyle amel etmeyene alim denmez. Kitap yüklü, buna kemeselil himarı yahmülü esfara diye yazıyor zaten bu.
Kitap yüklü merkez.
Takva, tevazu, huşu, amel, arif ve alimin ahlak, huşu sıfatları olmalıdır. Alim ilim, il, ilim, e, ilim sahibidir. Arif marifet sahibidir. Hakim hikmet sahibidir. Alim hem arif hem de hakim olma, olması gerekir. Kalbin semasına doğan ilk ışık, o da enteresan. Kalbin semasına doğan ilk ışık hikmet yıldızıdır.
Ne güzel bir söz hocam.
Evet, sonra ilim ayı doğar ve sonra da marifet güneşi doğar.
Allah Allah.
Bak, kalbin semasına, kalbin uzayına, kalbin fezasına doğan ilk ışık, eşyanın hakikatini e, müşahede eden hikmet yıldızıdır. Ve ondan sonra da mana alemini müşahede eden ilim yıldızıdır.
Ne güzel.
İlim ayıdır. Sonra da masivayı müşahede eden marifet güneşidir.
Hocam ne kadar güzel ya. Ne kadar güzel yazmışsın.
Yani bak, kalbin e, uzayına, fezasına doğan ilk ışık, eşyanın hakikatini müşahede eden hikmet yıldızıdır.
Evet.
Yani hikmet yıldızı nedir? Eşyanın hakikatini, ya bunu aslında bir veciz olarak yazabilirdik ama atlamışız demek, yazmamışız işte. Sana nasip oldu. Kalbin e, uzayına, semasına doğan ilk ışık, eşyanın hakikatini müşahede eden hikmet yıldızıdır.
Ne kadar güzel hocam ya. Gerçekten çok.
Daha sonra ise mana alemini müşahede eden ilim ayıdır.
Evet. İlim ayıdır.
Önce bir yıldız.